Bu sene 64 kilometrelik bir sınır duvarı ihale edildi. Yaklaşık 41 kilometresi tamamlandı, montajı da tamamlandı. Hava koşullarından dolayı şu an bölgedeki iş makinelerimizi, işlerimizi durdurup tasfiye aşamasındayız. Baharın hava koşulları iyi olur olmaz geri kalan kısmı tekrar çalışmaya başlayacaklar. Diğer kısmında şu an ihale hazırlıkları yapılmakta. 231 kilometrenin geri kalan kısmı ihale çalışmaları, hazırlıkları yapılmakta. İnşallah onlar da önümüzdeki birkaç ay içinde ihalesi yapılır. Baharla birlikte bütün sınırımızda 295 kilometrelik hatta çalışma yapılacak.